Şöyle bir düşünün, sıcak bir duşun altına giriyorsunuz ya da lüks bir otelin spasında gevşiyorsunuz. Bunlar modern hayatın en basit, en rahatlatıcı anları, değil mi? Ama işte tam da bu anların içinde gözle göremediğimiz, hatta varlığından bile haberdar olmadığımız sinsi bir tehlike gizleniyor olabilir. Bu tehdit, o suyun geldiği boruların derinliklerinde sessizce kendi anını bekliyor. İşte bu soru aslında bugünkü konumuzun bizi ne kadar yakından ilgilendirdiğini gösteriyor. Çünkü o keyifli anlar, o sıcak su buharı farkında bile olmadan bizi potansiyel bir tehlikeyle, yani görünmez bir bakteriyle aynı havayı solumaya itebilir. Ve işte hikayemizin baş şüphelisiyle tanışma zamanı Legionella pneumophila. Kendisi doğada aslında oldukça yaygın olan ama modern yaşamın konfor alanlarını, yani o ılık su borularını, havalandırma sistemlerini kendine adeta bir kale gibi seçmiş mikroskobik bir canlı. Peki bu bölümde Legionella'nın izini adım adım süreceğiz. Önce bu bakterinin kim olduğuna bakacağız, yani bir nevi profilini çıkaracağız. Sonra nerelerde saklandığını öğreneceğiz. Ardından sebep olduğu enfeksiyonun birbirinden ne kadar farklı olabildiğini göreceğiz. Sonrasında teşhis ve tedavi yöntemlerine bakıp en önemlisi kendimizi nasıl koruyacağımızı ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Hadi o zaman. İlk olarak bu gizemli bakterinin temel özelliklerini bir dedektif gibi inceleyerek işe koyulalım. Vaka dosyasını açıp şüphelinin neye benzediğine bakalım. Şimdi bu bakteriyi laboratuvarda teşhis etmeyi zorlaştıran en önemli özelliklerinden biri onun adeta bir kamuflaj ustası olması. Şöyle ki biz bakterileri mikroskopta görebilmek için genellikle gram boyama dediğimiz standart bir yöntem kullanırız. Ama Legionella'nın hücre duvarı o kadar kendine has yağlı bir yapıya sahip ki bu standart boyaları resmen üzerinden atıyor, boyanmıyor. Bu yüzden onu görebilmek için gümüş gibi çok daha özel, meşakkatli teknikler kullanmak gerekiyor. Bu da tabii ki teşhis sürecini yavaşlatan önemli bir detay. Ve Legionella'nın bir diğer ilginç özelliği de adeta gurme bir damak zevkine sahip olması. Yani öyle her besi yerinde, her ortamda üreyemiyor. Büyümek için L-sistein ve demir gibi çok özel besinlere ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden laboratuvardaki standart tabaklarda onu üretemezsiniz. Kendine has, zengin bir menüsü olan ve B C Y agar dediğimiz özel bir ortamı istiyor. Tamam, şüphelimizin kimliğini çıkardık. Seçici, zor boyanan bir bakteri. Peki bu arkadaş nerelerde takılıyor? Yani doğal yaşam alanlarından çıkıp bizim modern binalarımıza nasıl sızıyor? Şimdi buna bakalım. Bu liste size de oldukça tanıdık geldi, değil mi? Legionella için mükemmel ortam. Ilık ve durgun su demek. Bu yüzden devasa binaları soğutan soğutma kuleleri, otellerin ve hastanelerin o kilometrelerce uzunluktaki karmaşık su boruları, rahatlamak için girdiğimiz jacuzziler ve hatta A V M'lerdeki o güzelim süs havuzları, bunların hepsi bu bakteri için adeta beş yıldızlı bir tatil köyü.
İşte burası gerçekten çok zekice. Bakterinin hayatta kalma stratejisi inanılmaz. Suda yaşayan amip gibi tek hücreli canlıları kendine adeta bir truva atı olarak kullanıyor. Amiplerin içine girip hem onlarla besleniyor hem de klor gibi dezenfektanlardan korunuyor. Ve işin ilginç yanı, insan vücuduna girdiğinde de aynı taktiği uyguluyor. Bu sefer de bizim bağışıklık hücrelerimizin yani makrofajların içine saklanıyor. Peki diyelim ki bu bakteriyle karşılaştık. Ne oluyor? İşte burada işler biraz ilginçleşiyor. Çünkü bakteriye maruz kalmak her zaman aynı sonuca yol açmıyor. Aslında birbirinden gece ile gündüz kadar farklı iki klinik tablo ortaya çıkabiliyor. Gelin bu iki duruma yakından bakalım. Bakın, bu tabloda aynı bakterinin sebep olduğu iki farklı senaryoyu görüyoruz. Sol tarafta daha hafif olan Pontiac ateşi var. Bu bildiğiniz gribe benziyor. Ateş, baş ağrısı, kas ağrısı yapıyor ve genellikle birkaç günde kendiliğinden ilaçsız geçip gidiyor. Akciğerleri etkilemiyor. Ama sağ tarafta çok daha ciddi bir tablo var. Lejyoner hastalığı. Bu doğrudan akciğerlere hedef alan ciddi bir zatürre türü ve acil tıbbi müdahale yani antibiyotik tedavisi gerektiriyor. yüzde yetmiş beş. Bu rakam, lejyoner hastalığını neden asla hafife alamayacağımızı çok net bir şekilde gösteriyor. Özellikle bağışıklık sistemi zaten zayıf olan kişilerde, mesela kanser tedavisi görenlerde, organ nakli olmuş hastalarda veya yaşlılarda ölüm oranı maalesef yüzde yetmiş beşe kadar çıkabiliyor. Vücudun savunma mekanizması tam kapasite çalışmadığında bu bakteri çok daha yıkıcı bir hale geliyor. Hastalıkları ve riskleri artık daha iyi anladığımıza göre şimdi sıra geldi tıbbın bu gizli düşmanı nasıl yakaladığına ve ona karşı nasıl savaştığına. Yani tıbbi dedektiflik zamanı. Doktorların elinde bu şüpheliyi teşhis etmek için üç temel araç var. Kültür yöntemi, bakteriyi o sevdiği özel besiyerinde büyütmeyi içeriyor. Bu en kesin sonuç yani altın standart ama on güne kadar sürebiliyor. Çok daha hızlı olan idrar testi ise bakterinin bir parçasını idrarda arıyor ve dakikalar içinde sonuç veriyor. Kan testi de vücudun bu bakteriye karşı ürettiği antikorlara bakarak bir savaşı olup olmadığını gösteriyor. Yani burada bir denge söz konusu. Hız mı istiyoruz yoksa mutlak kesinlik mi? Bu testlerden pratikte en sık kullanılanı kesinlikle idrar testi. Peki neden? Çünkü Legionella'nın pek çok alt türü olsa da hastalıklara en sık neden olanı serogrup bir olarak bilinen tür. İşte bu hızlı test tam da bu en yaygın suçluyu çok çabuk bir şekilde saptayabiliyor. Acil bir durumda erken teşhis hayat kurtardığı için bu test doktorların elindeki en kritik araçlardan biri haline geliyor. Tedavi planı da doğal olarak karşımızdaki hastalığın hangisi olduğuna göre değişiyor.
Hafif seyreden Pontiac ateşi için özel bir tedaviye gerek yok. Dinlenmek ve bol sıvı almak genellikle yeterli oluyor. Ama lejyoner hastalığı söz konusu olduğunda doğru antibiyotiği seçmek ölümle yaşam arasındaki fark anlamına gelebilir. Hatırlayın, bu bakteri bizim bağışıklık hücrelerimizin içine saklanıyordu. Bu yüzden penisilin gibi hücre dışındaki bakterilere etki eden standart antibiyotikler ona işlemiyor. Tedavide mutlaka hücrenin içine sızabilen özel antibiyotikler kullanmak gerekiyor. Ve geldik belki de tüm bu hikayenin en önemli kısmına. Teşhise ve tedaviyi konuştuk ama en iyi savaş hiç başlamamış olan savaştır. Peki bu bakterinin bize en başta zarar vermesini nasıl önleyebiliriz? Buradaki stratejinin anahtar kelimesi yok etmek değil, kontrol etmek. Çünkü Lejyonella su ekosistemlerinin doğal bir parçası, onu tamamen ortadan kaldırmak neredeyse imkansız. Dolayısıyla asıl hedef, onun çoğalmasını engelleyecek koşulları yaratarak sayısını tehlikeli seviyelerin altında tutmak. Yani akıllı bir savunma, kaba kuvvetten çok daha etkili. İşte bu tablo, Lejyonella ile mücadelenin aslında ne kadar basit bir prensibe dayandığını gösteriyor. Sıcaklık kontrolü. Bakın, yirmi ile elli santigrat derece arası, yani o ne sıcak ne soğuk, ılık su, bu bakteri için adeta bir üreme cenneti. Tehlike bölgesi tam olarak burası. yirmi derecenin altındaysa uykuya dalıyor, yani çoğalmıyor, altmış derecenin üzerinde ise dakikalar içinde ölüyor. Bu yüzden binalardaki su sistemlerinde altın kural şudur. Sıcak su tankları daima altmış derecenin üzerinde tutulmalı, soğuk su ise her zaman serin kalmalı. Bu basit prensip, bu görünmez düşmana karşı en etkili silahımız. Sonuç olarak bu bölümden çıkarmamız gereken en önemli ders belki de şu. Bu konuda panik yapmak yerine sorumluluğun nerede olduğunu bilmek gerekiyor. Güvenliğimiz, bireysel olarak alacağımız önlemlerden çok daha fazla, yaşadığımız, çalıştığımız ve ziyaret ettiğimiz o binalardaki su sistemlerini doğru tasarlayan mühendislerin, düzenli bakımını yapan teknisyenlerin ve kurallara uyan bina yöneticilerinin omuzlarında. Bugün Lejyonella'yı konuştuk ama bu aslında çok daha büyük bir resmin sadece küçük bir parçası. Bu aynı zamanda modern dünyamızın içinde, boruların ardında, duvarların içinde bizimle birlikte yaşayan o görünmez mikrobiyolojik dünya hakkında düşünmemiz için bir davet.